Herkese selam, merhabalar. Yeni yılınız mutlu olsun. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Terazi burcuna, terazi burcuna gelsin. Terazi burcu yollarınız var. Hatta iki yol, uzak yol gösterdi. Hatta iki kere gideceksin. İki kere de olabilir. İki yol değiştireceksin, o da olabilir. Gidip geleceksin, bir daha o da olabilir. Ama yolların var. Ee, yolda dikkat et. Yolda dikkat et kendine. Dalgınlık olur, bir şey olur. Bir şey kaybedebilirsin. Dikkat et. Dalgınlıktan, koşuşturmaktan. Evet. Sevinçli haberler var. Çok güzel gelişmeler var. Hem evli çiftlerden sevinçli haber, hem evli çiftlere söylüyorum. Çok güzel sevinçli haber. Pırıl pırıl kartlar çıktı. Pozitif terazi burcu, pozitifsin. Pozitif. Ailede böyle seviniyorsun. Kendin için de sevinebilirsin. Çocuğun için sevinebilirsin. Torun için sevinebilirsin. İki e, yüz yüze konuşma yapacaksın. Telefon konuşması da olur yüz yüze. Oradan güzel haber alacaksın konuşmadan sonra. Güzel haber alacaksın. Hmm, evrak belge de olabilir. Çok güzel. Terazi burcu. Terazi burcu kavgadan, dedikodudan uzak duruyorsun. Kale almıyorsun. E, zaten terazi burcu kavga sev kavga etmeyi sevmez. Ee, şuradan alıyorsun, şuradan bırakıyorsun kulaktan. Hiçbir şey duyma, doğru doğru da yapıyorsun. Ee, moralini bozmuyorsun. Hiçbir şey duymuyorum, görmedim, bilmiyorum diyorsun. Kale almıyorsun. Boş kartı çıktı. Tartışmadan da kaçınıyorsun.
Devlet kişiler çıktı. Devlet kişiler, çiftlere söylüyorum, bekarlara ya da çiftlere, bekarlara ya da çift bekarlara. Çift yani görüşen. Devletle ilgili bir işiniz olacak. Sinir stres biraz azalıyor. Sinir stres gidiyor. Sinir stres gidiyor, azalıyor. Böyle daha eskisi gibi kızmıyorsunuz. Hmm, Sağlığınıza dikkat edin. Ee, terazi burcu. Ee, doktora görüneceksin. Görünmedin, görünmedin, bu sefer görüneceksin. Bir de bir kadına dikkat edin. Esmer bir kadın ya da eşinden ayrılmış. Ona da çok dikkat edin. Terazi burcu, dikkatli olun. Bir de sağlığına dikkat edin. Kiminle kalacaksınız, neyle kalacaksınız Terazi burcu? Devlet kapısından zafer çıktı. Devlet kapısından bir şey kazanıyorsunuz. Mahkeme kazanması da olabilir. Devletle ilgili neyse zaferiniz var. Ee, terazi burcu, ço- bekar çocuk, çocuğunuz e, gitmek istiyor uzak yola. Kızıyorsunuz, izin vermiyorsunuz. Burada bir şey gösterdi böyle kart. Kızıyorsunuz, izin vermiyorsunuz. Çocuk, yani çocuk derken yetişkin e, gitmek istiyor uzak yola ama kızıyorsunuz. Neden? Engelliyorsun, engel oluyorsunuz, kızıyorsunuz. Neyse devamını, devamına bakalım. Evet, ayrılmışlara, çiftlere yüz yüze görüşme var. Ayrılmışlara görüşme var. Görüşüyorsunuz. Ayrılmış kişiler, çiftler, hani ayrılmış. Belki senin hayatında birisi var. Belki onun hayatında birisi var. Ya sen de yoksa onda da yok. Böyle de olabilir. Ama ayrılmışsınız. Bakın görüşme, yüz yüze görüşüyorsunuz. Çocuğunuzla ilgili görüşme var ama çok güzel, önemli bir görüşme olacak. Çocuğunuzla ilgili mecbur görüşeceksiniz ama önemli olacak.
Geçmişte kaybettiğin bir para vardı. Geçmişten kaybettiğin para ya da birine verdin, geri alamadın. Onlar hepsi geçmişte kaldı. Ee, parayla ilgili e, biraz sıkıntıların oldu ama şu an para gözüküyor, paran olacak. Ee, bir paran olacak ama ama geçmişte bir kaybın oldu, para kaybı, ee, kaybı ama parasız kalmayacaksın. Terazi burcu, parasız kalmıyorsun. Kalbi boş olan terazi burcu, çabucak sıkılıyorsun. Bilmiyorum, hayatında böyle biriler giriyor, hemen çabuk sıkılıyorsun, bilmiyorum ama aşk kapını çalıyor her zaman. Senin ne istediğini bilmiyorsun terazi burcu. Kendin bilmiyorsun. Yoksa kapını her zaman aşk çalıyor. Ne istediğini bilmiyorsun. Haber alacaksın terazi burcu. Bir de fırsatların var. Ee, Bir de evli birinden de bir bir şey, güzel bir şey duyacaksın. Akraban da olabilir, bilmiyorum. Evli de çift çiftler olur, bir kişi olur evli ya da akraba. Biz güzel bir şeyler duyacaksın. Pardon, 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 pardon. Bir dakika. Kafam karıştı. Ben buna mı bakıyordum? Evet, evet. Buna bakıyordum. Buna gitti. Tamam. Evet. Bir tartışmaya, bir bir yere olacaksın ama orada bir barışma. Hem kendin de olabilirsin ya da orada tesadüf olursun tartışmanın içinde. Hiç sesini çıkarmıyorsun ama orada bir <laughs> sevinçler olacak, bilmiyorum. Barışma da çıkabilir, evet. Bir de kiminle sen, sen şu an kavgalısın ya da aranız limoni, sevinçli bir şey duyacaksın. Evet, sevinçli bir şey duyuyorsun o kişiden, her kimse, her kimse. Evet.
Evli bir kişiden bir güzel bir şey duyuyorsun. Evli bir kişiden, erkek de olabilir. Güzel bir şeyler duyuyorsun. Hmm. Ee, sağlığına kötü bir şeyin yok ama sağlığına dikkat et gerçekten. Belki olmuştu ameliyat ya da bir şey ama dikkat et sağlığına. Sürpriz gelişmeler var. Hem de evle ilgili de olur. Sürpriz gelişme. Sürpriz gelişme, barışma da olabilir. Kartlar cıvıl cıvıl çıkıyor. Güzel. Terazi burcu. Evet, yollara koşuşturman olacak. Bir avukatlık işin olacak ama ferah kartı olduğu için işini bit iş bitecek bu avukatlık işin. İş bitecek. İş bitecek, koşuşturman olacak. Ama bu iş bitecek yani. Güzel kart çıktı. Terazi burcu. Terazi burcu. Şu an çocuğunla mı uğraşıyorsun? Bir uğraşman var çocuğunla ilgili. Evet, uğraşma çıktı. Çocuğunla uğraşıyorsun. Bir de çocuktan ağır bir bir şeyler duyuyorsun. Sözler çocuktan. Ağır sözler. Aslında sinirini senden çıkarıyor çocuk. Ama sen de yutuyorsun böyle, yutuyorsun içinde. Sinirini senden çıkarıyor. Son karta bakalım. Terazi burcu. Hadi bakalım. O terazi burcu. Terazi burcu hanımlara söylüyorum ya da önce evlilere söylüyorum. Evlilere bir şeye ferahlanıyorsun. Bir işinden çıkıyorsun. Bir zor işten böyle ferahlanacaksın. Bir de evli e, hanımdan da çıktı şöyle. Evli hanımdan bize bir bak evli hep çıkıyor ya, evli birilerden güzel şeyler duyacaksınız. Evet, evli birilerden ferah kartın çıkıyor. Gelişmeleri bekle ve cinsel çıktı. Cinselin olacak ve e, Cinsele, cinsele uzun zamanda yapmayan, tabii ki ihtiyaç o yapacaksın, cinsel çıktı. Ama ortada ferah kartın var. Bir şeye bekle. Bak bir şeye bekle, çıkacak yani. Ferahlanacaksın. Bir şeyi çok yakın zamanda bekle. Zaten bekliyorsun, sabırlısın Terazi burcu. Ee, bu kadar Terazi burcu. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.